Şimdi orada daha önce Özgür Özel İstanbul'a gittiği zaman bu hesap hareketleri ve para transferleriyle ilgili az önce işte Gürsel Tekin'in bankalara başvurduğunu da söylemiştim. Yetki Gürsel Tekin'de olmasına rağmen ne bu bilgisayarlarla ilgili ne de hesaplarla ilgili kullanımına izin vermiyorlar. Özgür Özel daha önce gittiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binasındaki bazı bilgisayarları almışlar.
Hı hı.
Fakat içeride birkaç bilgisayar daha kalmış. Ve 5 Kasım'ın akşamında, yani Özgür Özel Ümraniye mitingini yaptıktan sonra bir grup CHP'li, militan değil, militan dedin sen ama militan demeyelim, bir grup CHP'li il binasına gidiyorlar gece ve orada kalan bilgisayarları almak istiyorlar.
Militan derken yanlış anlaşılmasın. Yani bu militanca bir tavır olduğu için söylüyorum bunu.
Evet. Bir grup CHP'li yönetime yakın bir grup CHP'li gidiyor il binasından, kalan birkaç tane bilgisayar var, bir ya da iki tane. Onları almaya çalışıyorlar. Fakat içeriye Gürsel Tekin'in personeli bu CHP'lileri içeriye sokmuyor. Orada arbededen ziyade bir tartışma çıkıyor. İçeri girmek istiyorlar, bunlar sokmuyor vesaire. Neticede oraya gitme sebepleri bir anlamda il binasını basmaya gitmişler. Fakat bilgisayarları almak için yaptıkları bu girişim neticesiz kalmış.
Evet.
Şimdi bu bilgisayarlarda ne var? Yani ben bunu merak ediyorum. Yani bu bilgisayarlarda acaba il başkanlığının yaptığı harcamalara ait kayıtlar mı var? Fatura bilgileri mi var? Başka detaylar mı var? Aralarındaki yazışmalarla alakalı bilgiler mi var? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz.